2018 model Renault Megane 4 İcon paket aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Hareket halinde video aktivasyonumuzu yaptık. Testini yapacağız şimdi. Ayrıca gösterge park sensörü gösterini ekledik. 260 kadran yaptık. Ondan sonra spor modunu ekledik. Suni motor sesini ekledik. RS açılış logosunu yaptık arkadaşlar. Viraj aydınlatma, sinyal sis kombinasyonu, ondan sonra sinyal verdiğimizde gündüz ledinin sönmesi, bir de kilitlemede korna ve alarm, tüm gizli özellikleri açtık bu araçta. Hareket halinde de şu an videomuzu gayet güzel bir şekilde seyrediyoruz. Normalde orijinalde kesiyor biliyorsunuz bu araçlarda. Şu an herhangi bir kesme yok artık. Gayet güzel bir şekilde izliyoruz hareket halinde. Böyle. Bu araçtaki kapalı tüm gizli özelliklerini etkileştirmiş olduk arkadaşlar. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamalarına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Viraj aydınlatma sinyalsiz kombinasyonumuz müşterimize hayırlı olsun. Kapat.
Abi işlemi artık ihtiyacı varsa
Sağ sinyal ver. Kapat. Sinyal verdiğimiz tarafın ledinin sönmesini de aktif ettik arkadaşlar. Hayırlı olsun müşterimize. Aç. Kapat abi.
gerekmiyorsa ben de buralara
Aç farları. Kapat. Farları açtığımızda gündüz ledinin kısılmasını da kapattık arkadaşlar. Bu da gayet güzel oldu. Hayırlı olsun müşterimize.
Eski çabuk geç. Yat bakayım budur. Ne yapalım adam belki bir şey yapabilir.
Orijinal alarmımız arkadaşlar. Hayırlı olsun müşterimize. Kapat Hamza. Kitlemede kornamız. Açmada da kornamız arkadaşlar. Desteklediği bu araçta müşterimize hayırlı olsun.